Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda on üçüncü yüzyılın Türkçe edebiyat ürünlerinden bahsedeceğiz. Bu çağın Türkçe eserleri arasında Mevlana Celaleddin Rumi'nin oğlu, Mevleviliğin asıl kurucusu ve ikinci piri, az da olsa gerçek manada Türkçe gazel yazan ilk şair olan Sultan Veled'in Farsça divanı, Mesnevileri arasında bulunan üç yüz altmış yedi beyit civarındaki on beş gazeliyle Türkçe şiir parçalarını sayabiliriz. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın isteği üzerine yirmi bin beyitten oluşan, Selçuklu Devleti'nin tarihini efsanevi bir şekilde anlatan, eserin yazımında Firdevsi'nin Şehname adlı eserini temel alan bir Selçuk Şehnamesi yazmış olan ve Farsça yazdığı bu yapıtının yanı sıra divan edebiyatının ilk şairi olan on üçüncü yüzyıl ila on dördüncü yüzyıl arasında yaşamış Horasanlı şair ve bilim insanı Hoca Dehhani'nin ele geçirilen ustaca söylenmiş Türkçe bir kasidesiyle dokuz gazelini de sayabiliriz. Bu eserler bize on üçüncü yüzyılın karışık havasını yansıtan bir ölçüyü gösterir. Bunlarla birlikte on üçüncü yüzyılın ilk yarısında Ahmet Fakih'in yazmış olduğu kaside şeklinde seksen üç beyitlik tasavvuf manzumesi olan Çarhname kasidesi günümüze kadar gelmiş en eski Anadolu Türkçesi örneği olması bakımından büyük önem taşımaktadır. Yusuf ve Zeliha Mesnevisi ile tanınan, eski yazmalarda on bir şiiri bulunan Şeyyat Hamza on üçüncü yüzyılın bazı eserleri ele geçmiş sanatçılarındandır. Eski kayıtlarda adlarına rastladığımız bazı Türkçe eserler arasında Hikaye-i Şeyh Sanan ve yine kaynaklarda hakkında bilgi bulunmayan Mehmet Fuat Köprülü'nün verdiği bilgilere göre on üçüncü yüzyılda yaşayan eski bir şair diyebileceğimiz Şeyyat İsa'nın bildiğimiz tek eseri olan Salsal adlı bir devin Hazreti Ali ile savaşıp ona karşı yenilmesinin ve hazin bir sonla telef olmasının eski bir dille ve aruzun iptidai bir şekliyle nakledilen manzum ve mensur karışık bir kahramanlık hikayesi olan Salsalname adlı cenknamesini sayabiliriz. Eski Anadolu Türkçesi, Oğuzca'nın Anadolu'da on üç ila on beşinci yüzyıllar arasında oluşan yazı dilinin adıdır. Bu dil aynı zamanda Oğuz lehçesinin ilk yazı dilidir.
Oğuzlar Anadolu topraklarına geldiklerinde fetih hareketlerine fazlasıyla yoğunlaşmıştır. Hem edebi hem ilmi alanda faaliyetleri sınırlı diyebileceğimiz düzeyde kalmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulmasıyla oluşmaya başlamış olan eski Anadolu Türkçesi on üçüncü yüzyılın başlarından itibaren Kuzey ve Güney Azerbaycan, Kırım Hanlığı, Kuzey Suriye, Kuzey Irak, Kuzey Afrika, Ege Adaları ve Balkanlar'da on beşinci yüzyılın sonlarına kadar kullanılmış bir yazı dilidir. Bu yazı dili tam manasıyla oturmuş olmasa da günümüzde kullandığımız Batı Türkçesinin ilk aşamalarını oluşturmaktadır. Anadolu'nun fethini ve bu çetin mücadelenin kahramanlarını anlatan, on ikinci yüzyılda sözlü olarak şekillenen ve on üçüncü yüzyılda yazıya geçirilen, hikaye edilen olayların tarihi gerçeklere uygunluğu, kahramanlarının yaşamış Türk beyleri olması, Anadolu coğrafyasının gerçek isimleriyle anılmasından dolayı uzun süre tarih kitabı olarak nitelendirilmiş olsa da, İslami Türk destanlarından olan Danişmentname de bu yüzyılın Türkçe edebiyat ürünleri arasında sayılmaktadır. Aynı zamanda Türk destani edebiyatı içinde yer alan on birinci yüzyılda Hamzaname ile başlayıp Ebu Müslimname ve Danişmentname ile devam eden ve on beşinci yüzyılda da Saltukname ile son bulan bir zincirin ikinci halkasını teşkil eden, tarihi bir şahsiyet olduğunda şüphe bulunmayan Battal Gazi'nin menkıbevi hayatını Anadolu'ya yerleşen Müslüman Türklerin gözüyle aksettiren Battalname de sayılabilir. Ayrıca on üçüncü yüzyılda yaşadığı kabul edilen Nasreddin Hoca da unutulmamalıdır. Gerçi Nasreddin Hoca'dan bu çağa ait günümüze kalmış yazılı bir eser olmadığını da belirtmek gerekir. Nasreddin Hoca'nın adına anlatılan hikayelerle gelişen efsanevi kişiliği onun ölümüyle aynı yüzyıl içerisinde ortaya çıkmış olup Nasreddin Hoca adına atfedilen yazılı anlatılar yüzyıllar içerisinde onlarla ifade edebileceğimiz sayılardan binlere kadar çıkmaktadır. Fıkralarında nüktedan, arif bir kişilik sergileyen Türk halk adamının iyimser dünya görüşünü, başına gelen çeşitli olaylar karşısındaki davranışlarını kısa diyebileceğimiz özlü yorum ve cevaplarla yansıtan Nasreddin Hoca, yalnız bizim için değil, bütün dünya için çağların eskitemediği, yaşama sevinci ve kuvvetiyle kalender, İslam toplumlarında her tabaka arasında ortaya çıkabilen ve hakim tavırlarından farklı kendine özgü bir yaklaşım sahibi olan, antik dönemin kinik filozoflarına benzer özelliklerini ön plana çıkaran rint bir halk filozofudur.
Ömrünün her aşamasında sıkıntılı durumlara karşı tatlı çözümler bularak hayatı sert yergilerden uzak olarak yaşayan hoşgörülü, babacan bir mizah açısından değerlendirmektedir. Nasrettin Hoca'nın sağlığında başından geçmiş olayları kişisel olduğu ölçüde evrensel açıdan da yorumlayışı olarak özetleyebileceğimiz kısa hikayelerine yüzyıllar içinde benzerleri eklenmiş ve böylece gerçekten ona ait fıkralarla sonrasında yakıştırma yoluyla eklenenler, ki Yunus Emre için de hemen hemen durum aynıdır, hepsi iç içe girmiş ve kaynaşmış sözlü halk edebiyatının birçok türünden alınarak hocaya mal edilmiştir. Doğrudan doğruya hocaya ait fıkraların üç yüz civarında olduğu düşünülmektedir. Bu fıkralar bin sekiz yüz otuz yedi yılından bu yana basılı kitaplarda zaman zaman derlenmiş ve Batı dillerine de çevrilmiştir. Türk Edebiyatı'nın yirminci yüzyılda başlayan çağdaş, ulusal gelişimi doğrultusunda Türkçe ve halk sanatçılarının esin, dil ve konu kaynağına yönelim olmuştur. Böylelikle on üçüncü yüzyılda başlayan Anadolu Türklüğü'nün oluşumu değerlendirilmiştir. Bu açıdan Anadolu'da Türkçe şiirin öncüsü olan ünlü tasavvuf ve halk şairi olan Yunus Emre, edebiyatımızın en büyük şairi olarak kabul edilmiş, Nasrettin Hoca Anadolu insanının en iyi temsilcisi sayılarak güncel temalarla davranışlar söz konusu edildiğinde tarikat ilkeleri bir yana Bektaşi tipi ön planda tutulmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Önerilerinizi ve görüşlerinizi yorum olarak bırakırsanız ailemizi büyütürken yolumuzu birlikte çizeriz. İzlediğiniz için teşekkürler.